Arkadaşlar merhaba. Yeni kümesten biraz bilgiler vereyim dedim. Kuşlarımızı açıyoruz. Kanatlarını da açtık zaten. Tam randıman alamıyoruz. Çünkü bu kuşlar genç kuşlar ama daha önce hiç uçmadılar. Biz burada uçurmaya çalışıyoruz. Üç tanesini yani tam anlamıyla uçuruyorum ama oyuna oyuna girmedi tabi. Bakalım. Şimdi bir takım oyun kuşumuz da var. O başka kümeste, onu da buraya getireceğim. Buraya birkaç takım kelebek ve de baska da koyuyorum. Dönek de koyacağım tabii ki. Kümes çok büyük. Kümes iki bölüm olduğu için sıkıntı yok yani. Ne koyarsak besleriz. Bunların içinde kelebek olmaz dersiniz ama sırayla uçuracağız artık. Yapacak bir şey yok. Elimizdeki imkanlar neyse onları değerlendireceğiz. Böyle de bir video atalım dedik. Bundan sonra kelebek dönek uçurduğum zaman sık sık video açarım. Yani uçumlarını çekeriz. Dönüşlerini, yeni patlamalarını. Bir aylı baska üretim istiyorum yani benim kümeste, çünkü fazla ilgilenemiyorum çatıdaki kümeste. Burası bizim iş yeri. Her gün burada olacağım için artık iki takım filan üretim için baska getireceğim. Birkaç tane uçum için getireceğim. Şimdilik böyle idare edeceğiz arkadaşlar. Buna da şükürler olsun. Bunu bulamayan dostlarımız var. Dediğim gibi bu sene iki tane saka besleyeceğim. Kendi tuttuğum kuşu. Ağayı oraya kurduk. <clears throat> Video bitmeden ağayı da göstereceğim şimdi size. Cani değiliz. <clears throat> Öyle çok kuş tutup da besleyen kişi de değiliz. İki tane seçeceğim. Eğer istediğim gibi saka tutabilirsem beslerim. İstediğimi tutamazsam zaten salarım. Salarken de videoda çekeriz arkadaşlar. Burada iyi oyun kuşu da uçuracağımı düşünüyorum. Tabi bunları çok yani bir şey diye getirmedik. Bunlar bir abimizin emaneti. <coughs> Kaybolmasını istedik. Elimizin altına aldık himayemize. Yarın bir gün beslemek isterse kuşları da veririz geri. Daha önce bunların videosunu çekmiştim hatırlarsanız. Buraya iyi güzel oyunlu iki takım mardin gider arkadaşlar.
<clears throat> Ondan sonra videolarımıza devam ederiz arkadaşlar. Sırayla. Herkesi memnun edemezsek de ilk önce kendimizi memnun edeceğiz. Ondan sonra sevenlerimizi. Geçen o çocuklara altı yedi tane daha hediye verdik. Bizim bücür çocuklara. Buradan Erdem'le Erkan'a da selam. Bütün sevenlerimize selam. Onların da yanına yakında giderim. Bayağıdır görüşemiyoruz o gençlerle de. İşte. Bu kuşun babası çok iyi oynuyormuş. Annesi de şu. Annesi de bu. Bu biraz kanadı yerli ama oyun kuşuymuş. Bakalım. Bakalım yavruyu sökebilecek miyiz? Kümesin içiyle fazla oynayamadık. Şimdilik böyle yaptık. Yuvalık yapmayacağım da limon kasası getirip boyayacağım onları. Öyle devam edeceğiz arkadaşlar. Şu ağayı merak ediyorum ya. Orayı kuralı bir hafta oldu. Bir haftadır bakmıyoruz. Yağmur da başlıyor bu arada. Şu kuşları sokacağım. Oraya doğru ilerleyeceğim şimdi. Şu ağanın durumuna da bakalım. Hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi gençler. Öyle geldiğiniz gibi öküz gibi yem yemek yok. Götlerinizi kaldıramıyorsunuz. Daha yeni yeni formlarına sokuyorum arkadaşlar. Geldiklerinde hiç böyle kımıldayamıyorlardı. Geç. Yok öyle. Unutun o eski günleri. Uçacaksınız. Pardon. Şimdi şöyle yavaş yavaş beraber saka ağasına doğru gidelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, hem kuş uçuruyoruz hem başka zevkler yapıyoruz. Beni takip edin. Orası şimdi çamurludur ama bu saka merakı da arkadaşlar bizde daha yeni değil yani. Bebeklikten beri var. İstanbul'dayken besliyorduk ama öyle tutmaya falan gitmiyorduk. Burada da tam tersi, yediden yetmişe herkes sakacı. Meraklı yani burada Sinop'ta insanlar. Ben de meraklıyım. Dediğim gibi iki tane tutarsak nafile adam gibi şöyle.
Çamur oldu her yerimiz ya. Evet arkadaşlar. Sakağımız burada. Bir hafta önce kurduk. Deneme amaçlı kurmuştuk. Sağ salim duruyor. İpi de burada gördüğünüz gibi. Ben bunu kaldırıp şu yoncalar ekildikten sonra, yani biçildikten sonra şu bizim tarladaki, yani bura kalktıktan sonra ağayı buraya kuracağım. Tüh, yanlış yerden geldik. Ağayı bu bölgeye kuracağım. Daha güzel olur. Zevk yaparız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kanalımız eskisi gibi olmasa da az da olsa izleyenimiz var. İnşallah eski şeyimizi buluruz. Bulamasak da yapacak bir şey yok. Zaten kanaldan bir şey beklemiyoruz. O zaman da beklemiyorduk. Şimdi de beklemiyoruz. Maksat yaptığımız şu şeyler anı olarak kalsın. Şu hedefi de düzelteceğim. Buraya taş ördüreceğim. <laughs> Yolu düşen varsa misafirimiz de olabilirler arkadaşlar. Başımızla beraber misafirin bizde yeri farklıdır biliyorsunuz. <laughs> Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Sinop'ta kış geldi. Kendinizi üşütmeyin. Virüse karşı dikkatli olun. Seviliyorsunuz. Bay bay.